Tekrar bahsetmek istiyorum. Çünkü tüm dünyada ciddi mal ve can kayıplarının olmadığı ülkelerde yaşanan depremlerde bile istatistiksel olarak ilk bir yıl kalp krizi görülme riski artıyor. İlk bir yıl ciddi bir kayıp yok ama sadece o depremin psikolojisi bile, ki bizim ülkemiz bunu maalesef çok ağır bir faturayla ödedi, riski arttırıyor. Kardiyoloji polikliniklerine, e, acil servislere kalp nedeniyle başvuran hasta sayısı arttı. O yüzden bu en başta deprem bölgesindekilerin şanssızlığı, bu kişiler her şeyleri vardı. Evleri birden yıkıldı, ilaçlarına ulaşamadılar, ortam farklı, kalacak yerleri yoktu. Tüm ülkede bazı yerler bulup yerleştiler, yerleşmeye çalıştılar, e, kaygıları var. O nedenle e, onlarda görülme riski tabii ki çok daha yüksek. Ama bizler de hem aynı kaygıları kendi adımıza yaşıyoruz hem de bilmiyoruz hangimizde kalp hastalığı var. O nedenle kalp hastalık bulgularını şunlar önemli. Mesela eforla gelen, harekette olan bir göğüs ağrısı. Eğer bu yayılım gösteriyorsa, sırta, işte çeneye, kola, sizi bir halsiz bırakıyorsa, birlikte nefes darlığı, çarpıntı, ritim bozukluğu hissediyorsanız bu önemli. Bazen biz acil servise gelen hastalarda bile ayırt edemiyoruz hangisi kalp, hangisi panik atak. Herhangi bir şüphe varsa hepimizin hayatı kıymetli. Mutlaka bir kardiyoloji polikliniğine gidip muayene olmanızı tavsiye ediyorum.